Merhabalar, hayırlı günler. Biraz şöyle zor geçeceğim buraya. Biraz şark köşesi gibi oldu ama arkadaşlar biraz geç kaldım. Güneş orayı kapladı. Ve güneş de çok sıcakta problem oluyor. Şöyle biraz uzanarak yapacağım, kusura bakmayın. Oturuş pozisyonu olarak çok gevşek gözükebilir. Umarım öyle gözükmüyordur. Bugün açlığı bitirdiğim gün, çok gerçekten rahatladığım bir gün, o yüzden <laughs> neşeliyim de. Yaşam ve gece konusundan okumamıza devam edelim. Yaşam gecenin konusudur. Gündüz Vassaf'ın sözü. Yaşamın anlamı gece duyumsanır ve sorgulanır. Kimse bunu öğle yemeği sırasında tartışmaz. Yaşam gecenin konusudur ve tabii farkındalık. Sadece ölüm ve muhabbet her şeyi değiştirir. Aslında gecenin biraz daha böyle derin konulara alan açmasının nedeni bitişi simgelemesi. Bunu Bediüzzaman şeyde çok güzel anlatır. Namaz vakitlerini tarif ederken namaz vakitlerinin ifade ettiği manaları bize anlatırken sabahın tıpkı anne karnının hengamına benzediğini ve o doğum anına benzediğini ve o doğum anıyla birlikte kişinin ilk adımını attığını, başladığını, yani günü aslında bir ömür gibi namaz sayesinde Cenab-ı Hak bize geçirtiyor. Namazla biz günü ömür gibi geçiriyoruz ve bu ömür sayesinde de biiznillah ne oluyor bu ömür geçirirken, o günü yani farkındalıkla geçiriyoruz. İşte sabah namazının bir başlangıcı bir başlıyor. Sabah namazının başlangıcı bir başlıyor. Önce doğuyoruz. Öğlen gençlik hengamına işaret eder. Tüm o koşturmacaların arasında nasıl gençlik telaşıyla insan ölümü hatırlamaz. Ne olur gençlik o yani öğlen vaktinin o gençlik telaşının tüm dünya meşgalelerinin arasında ezan okunur. Aa, ölüm var diye hatırlarsın. Ama yine de böyle bir gecenin şeyi yoktur orada. Sonra ikindi ihtiyarlık vaktine işaret eder. Akşam ölüme işaret eder. Yatsı öldükten sonra bakiye asar. Yani bıraktığın eserlerin de unutulup gitmesine. Yani bu 2124'lerde mesela biz ve bizden kalan işte akrabalarımız, bizi kimse tanımayacak, hatırlamayacak. Çok uğraşıp da didindiğimiz şeyleri başkaları kullanmaya başlayacak. Hayat böyle. Ve gece buna daha müsait. İşte yatsı da böyle. Yatsı namazı, akşam namazı ve işte aynı şekilde gece de böyle. Çünkü çağrıştırdığı şey aslında ölüm, örtü, siyah. O yüzden bu durumu biraz daha bu yüzden görüyorum. Yaşam gecenin konusudur. Çünkü bunu öğle yemeği sırasında, yani o günün en genç anında tartışmazsın.
Ölüm ne istediğini söyler insana, insan değişir. Muhabbet beklentisini belirtir, insan değişir. Aşk itekler tümünü ve göze aldırır, insan değişir. Diye kısa bir yermiş. Ya insanın dünyadaki ömrü gibi 100 yıl kısacık. Hazreti Nuh zamanında Hazreti Nuh için ayette 1000 seneden 50 yıl az yaşamıştır deniyor. 950 yıl yaşamış ve kısa bir ömür diyorlar o zaman. Hatta bir kıssa anlatılır. Bir kadının veya bir çobanın çok böyle bir barakada yaşadığını. Niye kendine bir yer yapmıyorsun? Kısacık bir ömür. Oğlum diyor 600 yaşında öldü diyor. Kısa bir ömür falan. Ahir zaman ümmeti diyor 60 yıl ve 100 yıl arasında yaşayacak da mala mülke doymayacak diyor. Bir farkındalık, bir şuur farkı var. Çağ ilerliyor ama şuur değişiyor. Belki de geriliyor, bilmiyorum. Neden? Yeterince dürüstsen, fazlasıyla aşıksan ve gerçekten iyi biriysen hazırsın. Artık mutsuz olabilirsin. Charles Bukowski. Charles'ın çoğu şeyini çok seviyorum ama bazı şeylerinin karamsarlığına katılmıyorum. Yine de yeterince dürüstsen, aşıksan ve gerçekten iyi biriysen ki fazlasıyla aşıksan artık mutsuz olabilirsin. Dürüstlük, sevgi ve aşk akabinde üzüntü mü getirir? Seciyeler ve duyguların vadeleri, zamanları, kazanımları ve yerleri başkadır. Mesela bazı şeyler marketten çıkarken yenmez. Kullanılmaz. Onlar ev için gideceğin mekana aittir. Bazıları ise paketi açıp hemen kasa sonrası veya kasa öncesi tüketip çöpünü verip okutabileceğin şeylerdir. O niyetle alırsın zaten. İşte buradaki sevgi, dürüstlük bu diyarda karşılığı beklenecek şeyler değil ki hemen tüketip tadı veya karşılığı almak istersin. Bu paragraftan çok zevk aldım. Bu kitabı ben yazdım, evet. Lakin yazdığım ahvalde şu an değil. Ve bu örneği çok güzel getirmiş Cenab-ı Hak aklıma. Tam yerine oturmuş ve çok beni tatmin etti. Gerçek anlamda sevgi ve dürüstlük bu diyarda karşılığı beklenecek şeyler değildir. Bu arada aklınıza gelen şeyler bir dua neticesinde gelir. Ben hiç aksatmam, günlük yazı yazarım. Hiç aksatmam. Çok büyük şeyler olmazsa. Günlük yazı yazarım. Ve bu yazı yazmamın fiili duasının neticesinde birçok şey verilir. İşte burada veren odur. Ben kazanımımla bunu yaptım falan. Hayır, ben kazanım dediğin şey fiili duadır. İşte ben çalışıyorum falan. Mesela Ronaldo anlatıyor ya, ben bu kadar antrenman yapıyorum falan. Evet, bunun karşılığında ona büyük bir para ve şöhret veriliyor ve başarı. Veren kim? Allah. Talep eden kim? Kul. Anlatabiliyor muyum? Talep, arz talep meselesidir. Kul talep eder. Allah'ım istiyorum. Tamam, bu da taleptir. Bunu küçümsemiyorum asla. Ama fiili ve kavli duayı birbirine karıştırıyorlar. Kavli dua, Allah'ım bana bunu ver. Bekleyeyim versin.
Yani arpa ektin de hiçbir şey biçemedim. Ek bakalım. İşte fiili dua. Bediüzzaman yine bunu çok güzel anlatıyor. Diyor ki fiili ve kavli dua vardır. Ve en makbulü fiili olandır. Sen fiilen çalıştığında olmadım. İşte bu noktada da fiilen sürekli yazdığım için yazdırılıyor tabirini kullanıyorum. Burada bazıları aa bak yazdırılıyor falan ne demek istiyor? Fiili duamın karşılığında o istidatlarımı ve kabiliyetlerimi Cenab-ı Hak inkişaf ettiriyor. Açıyor. Ben istidat ve kabiliyetlerimin evinden mesela antrenman yapıyorum. İşte ilk başında 50 koparma yapıyordum. Şu an 85-100 kilolu koparma yapabiliyorum halterde. Gelişmedim mi? Geliştim. Kas liflerim falan hepsi gelişti. Ama ben kas liflerimin protein sentezlemesi için evet beyler saat 9 hadi protein sentezleyin demiyorum. Bana rağmen oluyor bunlar. Benim haberim yokken. Şunu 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 yaparsan bu beden gelişir diyorlar. Peki kendi kendine gelişebilir mi? Demek ki birisi geliştiriyor. Peki birisinin yani o zatın Cenab-ı Hakk'ın bunu geliştirmesi için ne lazım? Kulun talep etmesi lazım. Burayı bazı man kafalar aa bak böyle dedi. İşte Allah yapıyormuş falan. Yani burada şey diyor adam kendini diyor mübareklik atfediyor. Hayır. Bugün bak Ronaldo'dan örnek veriyorum veya işte daha ünlü bir oyuncu düşünün. Bir aktrist. Bu adam niye başarılı? Fiili duasını yaptı bu adam yani. Ve karşılığını da aldı. Çünkü ben çalışana veririm diyor Allah. Çalışan Müslüman kuluma veririm demiyor. Çalışan kuluma veririm diyor. Çünkü dünyada gelmiş herkes onun kulu. Herkes onun kuluydu. Herkes onun kulu ya. Ya hayırlı evlat, hayırsız evlat. Fark etmez. Evlat mı evlat? Her türlü hani örnek açısından söylüyorum. Her türlü onun kulu. Herkes ümmet. Kimisi ümmeti icabet, kimisi ümmeti davet. Neyse çok uzatmayayım. Kısacası bu örnek çok hoşuma gitti. Dürüstlük, aşk, sevgi. İnsanlar ücretini burada bekliyorlar. Ve tabii ki yanlış lanse edilmesi de var. Yani gerçekten dürüstlüğüm değil ama gerçekten yardım etmenin birilerine bir şekilde karşılığı farklı oluyor. Aşıksan ki aşk yanlıştır, hatadır, bunu da söylüyorum. Ve iyi bilirsen. Devam ediyorum. Eğer tek yönlü düşünceniz varsa ve tek yönlü düşüneceksiniz, yapılan fiillerin ve sarf edilen şeylerin neticesini sonuç hayal kırıklığı olarak algılarsınız. Çünkü bizim tek hayatımız yok. Bizim iki hayatımız var. Birini verip öbürünü alacağız. Yani birini sevdin, sana vefasızlık yaptı. Ya sevgide ölçüsüzlük yaptın, ya doğru şeyleri sevmedin. O yüzden tokat edin. Ya seni daha iyi bir şey için hazırlıyor Cenab-ı Hak. Ama mutlaka onun bir netice ve neden noktasında sana kârı var. Oluyor. Hiçbir şey yoksa ebedi alemde. Çünkü müminin ayağına diyor diken batsa günahına kefarettir. Bir sıkıntı çeksen, yaz sıcağında böyle çok şey yapsan, hayıflanmasan, ya Rabbi çok sıcak deyipten şikayet etmesen, işte o dahi günahına kefaret oluyor sabretsen. Öyle.
Bunu tatile veya memlekete giderken durmuş olduğunuz dinlenme tesisleri veya gideceğiniz yer olarak değerlendirebilirsiniz. Tüm kıyafetlerinizi dinlenme tesisinde indirmezsiniz. Orada yaşamayacaksınız. Sadece oradan geçiyorsunuz. Bu dünya da bir dinlenme tesisidir. İyiliğin, güzelliğin veya her ektiğiniz tohumun yeşermesi burada olmaz. Yani ben çok sevdim, vefasızlık gördüm. Sen bir sevgi tohumu ektin. Orada yeşermezse başka bir yerde yeşerirsen sevebiliyormuşsun demek. Ama Charles gibi bakarsan, sevdiğinin illa seni sevmesini istiyorsan o iş öyle olmuyor. Yani ben Alp dağlarında yaşıyorum. Ha, ama orada zeytin yetiştirmek istiyorum. Zeytinin bazı şartları var. Sen gerçekten ağaç seviyorsun, doğru. Ama doğru ağaç sevmiyorsun. Onu öğreneceksin. Sevgi var sende. Devam et. Sevmeye devam et. Doğru şeyi sevmeyi bulacaksın. Onu kaybetme ama şikayet de etme. Bu dünya bir dinlenme tesisidir. İyiliğin, güzelliğin veya ektiğiniz bir tohumun yeşermesi, her tohumun yeşermesi burada olmaz. Olmamalı da zaten. Güzel bir söz, güzel bir ağaç gibidir. Vakti gelince yemişini verir. Ayet bu. Daha açığı, iyilik yapan karşılığını beklediği an tefecidir diyor Cemil Meriç. İyi biriysen, iyilik yapıyorsan, ki Charles'la bu cümle çok karşılaşmaz. Sadece yazdığıma dönük Cemil Meriç'i paylaşıyorum. Hani söze, Charles'ın sözüne asla karşılık gelmez yani. Çünkü Charles burada iyi bir karşılık ne bekler? Mutlu olmayı bekleyebilir. Ama dürüst insanlar ve iyi insanlar mutludurlar. Sadece iyi olup iyiliğin karşılığını çok mükafatlı bir şekilde görmek isteyenler mutsuz olurlar. Ben iyi biriyim. Ama neden insanlar kötü? Neden bana kötülük yapıyorlar? Yani şeye benziyor bu. Ben ceylanım, ot yiyorum. Neden yılanlar sokuyor, zehir akıtıyor? Yani bununla birlikte mutsuz olmak gibi bir şey. Hayır. Sen farklısın, o farklı. O yüzden yılandan önlemini, kaplandan, aslandan önlemini alacaksın. Ve iyi bir olmaya devam edeceksin. İyilere. Seviyor musun, dürüst müsün, aşık mısın, sınanırsın. Çünkü bunlarda samimiyet aranır. Bunları bir şey elde etmek için mi sarf ettim? Mesela dürüst olayım, iyi şeyler karşıma çıksın. Zengin olayım, dürüst olayım o yüzden. İyi olayım, zenginlik verilsin bana falan. Sevdin, beni de sevsinler diye mi? Aşık oldun, seni de koşulsuz sevsinler diye mi? Eğer ücreti burada bekliyorsan sükutu hayale uğrarsın. Çünkü burası öldükten sonraki hayatın arsasıdır. Burada ekersin, orada yeşerir. Burası kıştır, orası bahar. Kışın çiçek açmaz.
Ağaçlar, tohumlar kışın filiz vermez. Onlar baharı bekler. Baharı yani ölümü, ölümü yani dirilişi. İyilikler aslında dışarıdan bir yerden bir şeylerin neşv-ü nema bulması size gelmesi için de değildir aslında. İyi olmak sizdeki daha iyi istidat ve kabiliyetlerin ve latifelerin ortaya çıkmasına da vesile olacaktır. O yüzden hep burada insanlarda tüccar mantığı var. Yapayım bana bu verilsin. Namazımı kılayım hayatım çok güzel gitsin. Allah'ın böyle bir vaadi yok. Namazı verdiği hayat karşılığında istiyor. Varlık karşılığında. Ama insanlar ben dindar olayım, işlerim çok rayında gitsin. Hatta bir tane hafızdan duymuştum. Kur'an sayesinde çok zengin oldum diyor. Niye işte sürekli Kur'an dinliyoruz falan. Allah da bize verdikçe verdi. O zaman vermiyorsa Kur'an okumayacak mıydın? O zaman sen para ve bolluk için Kur'an'ı okuyorsun. Yani burada bir fiilde karşılık beklemede o yüce fiili düşürmek veya yükseltmek senin elinde. İnsan o kadar kıymetli bir varlık ki yaptığı fiil aynı şey. İki birim adım atıyor, öbürü de iki birim adım atıyor. Niyetleri başka olduğu için o ikisinin kainatta, kişide, kişinin ruhunda, aklında ve dışarıya karşı olan yansıttığı aurasında farklı farklı değişimler oluyor. Bu yadsınamaz bir gerçek ve bunu iyi gözlemlemek gerek. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Samimiyet ne yüce bir şey, öyle değil mi? Şimdi yolum uzun ya, erkenden hareketleneyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın.